Bir baba evlatlarını toplar, yanına çağırır. Der ki gelin, ben kırk yıl boyunca çalıştım. İşte yaşım altmış beş oldu, bak hasta yatağındayım. Gideceğim artık bu dünyadan. Mirasını açıklar onlara. Elinde bir tapu vardır. Tapuyu gösterir. Bir anahtar vardır belki. Bütün kırk yıllık hayatın mahsulü o anahtardır. Bir evin anahtarıdır, bir arabanın anahtarıdır veya bir tapudur mesela, bir kağıt parçasıdır. İşte Üstad Hazretleri de diyor ki kırk yıllık ömrümde, otuz yıllık ilim tahsilimde evlatlarım size Kur'an eczanesinden toplayabildiğim, sizin için biriktirdiğim mirasım budur diye dört kelimeyi bırakıyor. Manayı harfi, manayı ismi, nazar ve niyet. Bu dört kelime seni öyle yollara götürüyor ki, öyle çıkmazlardan çıkarır ki, seni kulluk yolculuğunda o marifet kanallarında öyle gezdirir ki, yani böyle o Kur'an'ın sana açtığı yolların hepsini sana kolaylaştırır. Vazifeni senden ne istiyor, niçin geldin, nereye gidiyorsun, bu mahlukat niçin varlar, nereye gidiyorlar, ne anlatmak istiyor? Kainat inanılmaz bir şekilde lezzetli hal alıyor. Herkesin dehşet aldığı, sıkıntılar içerisinde boğulduğu bir zamanda sen onu fırsata çevirebiliyorsun işte. O yüzden bugün o dört kelimeden biz iki tanesini ele alalım. Manayı harfi ve manayı ismi. Hepimizin hususi bir kalbi, ruhu, gözü, kulağı, burnu var. Herkese farklı farklı cihazatlar var. Bu maddi ve manevi, bizde vicdan da var. Maddi manevi bu duygularla herkes kendi penceresinden bu cihazatlarla kainatı yorumluyor. Biz bir yorumcuyuz. Şu kainat müzesine bir misafiriz biz. Öyle değil mi? Kainattaki Esma okuluna bir talebeyiz biz aslında. O talebenin başında muallim olarak kim var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Orada bir eğitim sisteminde bir kitap var, Kur'an-ı Kerim var. O okul şu kainat işte. Onun da idarecisi Cenab-ı Hak oluyor. İşte biz böyle bir ortamdayız. Böyle bir ortamda bizden bu isteniyor. Hadiselerle muhatap oluyoruz, varlıklarla muhatap oluyoruz. İşte diyor ki insan hasbelkader diyor, çok yollara sülûk eder. Çok farklı yollara gider. Ve o yolda çok musibetle düşmanlara rast gelir. Bazen kurtulsa da bazen boğulur. Bazen coşkunluk yaşarsın imani yönden. Sana vız gelir yani. O, o musibet herkesi ağlatırken seni güldürür. Ama diyor bazen de boğulur diyor insan. Boğulur çünkü bir hatıra içerisinde takılıp kalabilir. Bir an gelir, bütün dünya küçücük böyle bir hücre haline sana dönüşebilir yani. Boğulabilirsin. Çünkü o günkü imanın o başına gelen sıkıntıya karşılık veremeyebilir. on gün önceki sabır dersini almışsındır. Dünya başına yıkılsa elhamdülillah dersin. O kudret-i semedaneyi izlersin, mütalaa edersin ama öyle bir şey gelir ki ayağına diken batar, sövmeye başlarsın. O günkü imanın bugünkü sıkıntına yeterli gelmeyebilir. O yüzden zaten iman antrenmanı yapmak lazım. O yüzden işte ey iman edenler iman edin diyor ya. Evet, bugünkü imanın yarınki başına gelecek sıkıntıya yeterli gelmeyebilir. Bakın benim babam özel harekat, emekli. Çok böyle çatışmalara girdi. Çok yurt dışı görevlerinde bulundu. E bu adam bazı zaman oldu, belki iki yıl, üç yıl hiç böyle çatışmalara falan gitmedi. Yani sınıra gitmedi, göreve gitmedi. Ama her gün antrenman yaptı. Çünkü neden? Düşman gelirse bir gün gelecek. Bir gün gelmesi bitirir zaten. Ama her gün gelir diye antrenman yapmak dünyevi sistemde böyleyse, e kardeşim yani biz aynı şekilde yani şeytana ve nefse karşı mücadelede antrenman yapmayacağız mı? Sonra konuşmaya başlıyoruz. Diyoruz ki ya bu adam ya geçen sene beş vakit namazlıydı biliyorum, hacca gitti bu adam. Umre'ye gitti, şöyle yaptı, yardım ederdi, zekat verirdi, anlatıyor ediyor. Bugünkü durumunu konuştuğum zaman berbat bir durumda. Niye? Çünkü iman antrenmanını yapmamış. Bazen de boğulur. Ben de diyor işte kader-i ilahinin sevkiyle pek acip bir yola girmiştim ve pek çok belalara ve düşmanlara diyor tesadüf ettim. Onlara denk geldim. Fakat aczimi ve fakrımı vesile yaparak Rabbime iltica ettim. Evet, acziyetini ve fakriyetini vesile yaparak neyi buldu? Rabbini buldu. Rabbime diyor iltica ettim. Çünkü diyor oradaki senin kudretin acziyetindedir. Senin zenginliğin fakirliğindedir. Şahsiyet olarak adam beş para etmeyebilir. Ama ve lakin intisap ettiği yerle kuvvet alır. Bir adam gelse hadi buraya kalkın kimlik kontrolü yapacağım dese kimsin sen? Hemen alaşağı edebiliriz onu. Ama mensup olduğu birimin kartını gösterse, emniyetten geldiğini gösterse hepimiz ayağa kalkarız, diziliriz. Gördün mü? Normalde acizdir. Ama intisap ettiği yerin neyini aldı? Kudretini ve kuvvetini aldı. Aynı şekilde diyor işte ben de diyor acziyetimi ve fakriyetimi böyle belalar, sıkıntılar içerisinde vesile yaptım. Rabbime iltica ettim. İnayeti ezeliye, Cenab-ı Hakk'ın ezeli muhafaza ediciliği, o rahmeti, merhameti beni diyor Kur'an'a teslim etti. Kur'an'ı diyor bana muallim yaptı. İşte Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde o belalardan halas olduğum gibi, kurtulduğum gibi nefis ve şeytanla yaptığım o mücadeleler ve muhaberelerden de muzafferen diyor kurtuldum. Zaferle çıktım. kırk sene ömrümde, otuz sene tahsilimde yalnız dört kelimeyle dört kelam öğrendim. Tafsilen beyan edilecek. Detay isteyen Katri Risalesi'ne bakabilir. Orada yani daha genel anlamda her yerde bahsediyor. Burada yalnız icmalen, özetle işaret edilecektir. Bu kelimelerden maksat tekrar ediyoruz. Manayı harfi, manayı ismi, nazar ve niyet. Nazar niyeti başka zaman inşallah işleriz. Bu dört kelimeyle, dört kavramla Üstad Kur'an kitabını ve kainat kitabını okuyor. Adetullah gereği külleri cüzde toplamıştı. Yani geneli bir küçük parçaya sıkıştırmıştır. Öyledir. E bak yani bunu her yerde görebiliyorsun. Koca bir ağacı bir çekirdekte derç etmiştir Allah. Kül cüzde saklıdır. Alem insanda saklıdır. Değil mi? Evet, insan kalpte saklıdır. Aynı şekilde diyor bak Kur'an Fatiha'da, değil mi? Fatiha nerede? Besmele'de. Besmele B harfinde saklanmıştır diyor üstad. Yani o yüzden çok böyle ufkunu geniş tutarak dışarı aleme bakmana gerek yok. İnsan kendisine baksa, kendini okuyabilse alemi okuyabilecek zaten. Bir çekirdeğe sahip olan kainata sahip olabilir. Ka- çekirdekten kainatın sahibine ulaşabilir. Öyle çok yükseklere çıkıp da tefekkür etmek anlamında değil. Yeter ki bakmayı bil. Yeter ki kendini okumayı bil. İşte o yüzden de biz bugün bunun üzerinden gideceğiz. Bazen böyle küçük mahlukata ineceğiz. Bazen Büyük aleme geçeceğiz. Oradan değerlendirme yapacağız. İsmi Sübhanahu. Şöyle ki Cenab-ı Hakk'ın masivasına, yani Allah'tan gayrı olan her şey, masivasına, mahlukata, mevcudata, yani kainata manayı harfi ile ve onun hesabına bakmak lazım. Demek ki manayı harfi olumlu bir şey değil mi? Direkt kafamızda kalan olsun. Manayı harfi demek ki Allah namına bakmakmış. Manayı ismi ile esbab hesabına bakmak hata. Şimdi bunları açmamız lazım. Bu iki kelime, kelime üzerinden gideceğiz. Kusura bakmayın. Yani günde ecnebi onlarca kelime öğreniyorsunuz az bir dünya menfaatine. Kafa patlatıyorsun, sabaha kadar çalışıyorsun, ediyorsun. Yani bu illa okul okumakla alakalı değil. Bir işe girmişsen o işin kendi terminolojik bir dili vardır. Bir argümanlara sahiptir orası. Onları öğrenirsin yani, o kelimeyi bilirsin. Yani play pause gibi düşün ya kardeşim. On off gibi düşün. İki kelime ya, mana harfi, mana ismi. Yani işi kıymete bindirelim. Mana harfi kısaca, çünkü ders onun üzerine gidecek. Allah namına bakmak. Mana ismi Allah namına bakmamak, sebepler namına bakmak. Allah aradan çıkarmak demek yani. Şimdi manaya harfi arkadaşlar, şimdi bir de mana ismi şuradan gidelim. Mesela bu A harfinin tek başına bir ifadesi var mı? Yani bir, bir manası var mı bunun? Yok. Bu A harfi nerede kıymet buluyor? Şurada. Buraya geldiği zaman bak tek başına bir anlamı yokken şuraya geldiği zaman kitaba işaret ediyor. Burada bir anlamı oldu mu? Oldu değil mi? Yani bir şeye hizmet etti. Kitap diye bir varlık var, bir nesne var, bir cisim var. Biz o kitabı anladık. Sonra o kitaptan yani yazarına gittik. Sonra yazarın özeline kadar gidebiliyorsun. Ama tek başına bir ağda bir anlam göremiyorsun. Hani dersin belki ya işte bir yazarı vardı filan ama bir anlamı yok yani. Ama bu kitabı saatlerce kitap hakkında konuşabilirsin sen. Bir şeye hizmet ediyor burada. İşte diyor ki şu elma da bir harftir. Şu bardak da bir harftir, Serkan da bir harftir. Tek başına bir anlamı yoktur. Şu elma bir işaret parmağıdır diyor. Bu harf şu kitabın içine girdiğinde nasıl ki bir manaya hizmet ediyorsa şu elma varlık alemine geldiği zaman kendine değil başka bir şeye hizmet ediyor. Neye hizmet ediyor? Mesele o işte. Dünya bize neye aşılıyor? Biz bu elmaya baktığımız zaman Allah bizden ne istiyor? Bugün dersimiz bu olacak zaten. Bakın elma evet bir harftir. Tek başına bir anlamı yoktur. Bu elma bir şeyden haber veriyor. Neyden haber veriyor abi? Elmayı görünce aklına ne geliyor senin? Bu elma <laughs> iPhone dedi. <laughs> Güzel. Isırayım mı bir de? Ha, yarı dolmasın. Şimdi bu elmaya biz nasıl bakacağız biliyor musun? Bir işaret parmağı. Çünkü ben sana Apple diyen, bak ben sana parmağımla bir yeri göstersem sen benim parmağıma takılıp kalmazsın. Bu parmak nereyi gösteriyor ona bakarsın. Elmayı gördüğün zaman parmak gibi gör, takılıp kalma. Bu elma neyi işaret ediyor ona bak. Onu gösteriyor bize. O zaman bütün mahlukata, bütün hadiselere başına ne geliyorsa her birine bir harf olarak bak. Acaba nereye hizmet ediyor, nereyi gösteriyor öyle değerlendir. Güzel olmaz mı? Olur değil mi abi?
Dersimiz o olacak. O yüzden başımıza gelen sıkıntıları nasıl okuyacağız ona kadar dersin içine gireceğiz inşallah. Aslında bu alem rüya tabiri gibidir. Rüya gördüğün zaman ne yapıyorsun? O rüyada saplanıp kalmazsın. Dersin ki bu rüyanın tabiri nedir? Bu rüya neye işaret ediyor? O zaman başına gelen olaylar, eline geçen nimetler, her şey bir tabir istiyor aslında. Ya rüyanda tabak görüyorsun, tabağa yormuyorsun değil mi? O tabak acaba neye işaret ediyor diye karşına bakıyorsun ya. Elma da öyledir. Elmaya baktığın zaman elma görme. Rüya tabiri gibi bu elma neyden haber veriyor? Beni nereye götürüyor? Bu elma benden ne istiyor? Bu elma nereye tabela olmuştur? Nereye işaret parmağı olmuştur? Mesele o. O yüzden biz bu elmaya baktığımız zaman, işaret parmağı olarak baktığın zaman bir nimet olduğu ortaya çıkıyor. Ve neticesinde bir nimetlendirme bunda olduğunu görüyorsun. Bir ikram ilahi diyorsun sen buna. İşte böyle bakmaya başladığın zaman şu elma manaya harfi cihetiyle onun hesabına baktırıyor. Onun hesabına baktırıyor çünkü mün'im hakiki görüyorsun. Nimetlerin hakiki sahibinin kim olduğunu görüyorsun. Rezzak görüyorsun bunda. Çünkü bir işaret parmağı bak, gördün mü? Gözüm açıldı. Bir işaret parmağı nereye? Rezzak ismine, rızık verene. Sonra Halık ismine, yaratılmış çünkü bu. Hakim ismine. Çünkü hikmetli bir iş var yani bunda baksana ya, incelediğin zaman değil mi? altı binden fazla elma türü var. Türkiye'de yaklaşık altı yüzü falan bulunuyor ya. Öyle değil mi? Bak baktığın zaman nerelere götürüyor. Ondan sonra bakıyorsun daha da yani bunda bir sanat var, seni saniye götürüyor. Renklendirme var, mülevvin ismine götürüyor. Bir güzellik var bunda, mücemmil. Bir şeyler tasvir edilmiş bir kalıp içerisinde duruyor bu. Biri tasarruf etmiş bunda, mutasarrıfı görüyorsun. Musavvir ismini görüyorsun. Gördün mü? Bir elma Allah'a işaret parmağı oldu mu? Ya manaya harfiyle baktık, onun hesabına yollar bulduk. Elhamdülillah. Sonrasında eğer diyelim ki hadi böyle bakmadık, diyelim ki mana ismiyle baktık. Yani Allah namına bakmadık. Ne oluyor biliyor musun? Gafilane. Allah'ı devreden çıkararak baktığın zaman evet diyorsun ki bu bir elmadır. Müstakil bir varlığı vardır. Güzel bir yiyecektir. Tatlıdır, ekşidir. İşte Starking cinsi bir elmadır. Yani yeşil olanları falan mesela golden elmalar bilmem ne. Ondan sonra ortalama iki yüz gramdır. İşte yetmiş sekiz milim genişliğindedir. İşte seksen milim yükseklikleri. Ya bu mudur kardeş yani? Bu elma buna mı hizmet ediyor? Allah'ı bulamamış işte benim laboratuvarda en başta verdiğim örnek ona geliyor. Ha elma olmuş, ha bir tane mikroskopik bir canlıyı incelemişiz. Ona baktıktan sonra ötesine geçmem lazım. Bana neyi işaret ediyor? Bana nereyi gösteriyor? O zaman tüyo vereyim, dersin ilerisinde onu konuşacağız. Başına musibet geldi. Elma gibi değerlendir. Bu musibet neyi işaret ediyor? Musibete takılıp kalmazsın. Bak gördüm ben şu an elmadan sıyrıldım. Bak elma gitti. Cenab-ı Hak'la muhatap oluyorum. Onu tanıyorum, onu biliyorum. Musibet de öyledir. Musibete elma gibi değerlendir. Öyle bakarsan musibet burada kalır. Rahmet okursun o musibeti, o sıkıntı. Seni Allah'a götürmüş. Hayat bu değil midir zaten? Bu bir şifredir arkadaşlar. Bu şifreyi, bu tılsımı çözdüğün zaman tamam, bitti zaten. Hamdolsun.
Olayları biz böyle değerlendireceğiz. Eğer ki manayı ismine takılırsan onun hesabını olmaz. Ne hesabını olur? Nefsine verirsin. Ben yaptım. Ziraat okuduk o kadar. Bizim toprak çok verimli. Toprağa verdin. Buranın havası suyu çok güzeldir. Havaya suya verdin, güneşe verdin. Şirk koştun işte. Elma nimetken sana nikmet oldu, azap oldu. Nasıl olacak şimdi? Allah'a götüren bir aracı olması lazımken Allah'tan uzaklaştıran bir araç oldu. Bu kadar ince bir ayrım var işte. Bir elma ya sana mürşidi kamil olur, seni Allah'a ulaştırır veya küfrüne sebep olur, şeytanın olur senin. Garipmiş değil mi? Hiç baktın mı böyle elmaya ya Hacı abi? Pazara girdiğin zaman o kadar çok böyle Cenab-ı Hakk'ı bize işaret eden o kadar nimetler var ki sen ne hesabına bakıyorsun? Ona göre değişiyor işte. Evet, manaya harfi ile bakan lübbe indi. Lüp. Lüp bir işin özüdür. Lübbe iner diyor, sonra öz ile manayla meşgul olur, hakka ulaşır. Manayı ismiyle değerlendirirse, Allah'tan bağlantıyı kopararak bakarsa kışırda takılı kalır diyor. Kışır kabuktur. Dış tarafıyla takılı kalır, içine inemez. O zaman da ne olur? Meşgul olur. Batıl bataklığında boğulur gider. Mesleklerinin iç yüzünü görememiş bilim adamları. Yani Allah'ı gösteren tabelaları ceplerine doldurmuşlar, yanlarına almışlar, onlarla hemhaller, zihinleri, fikirleri onlarla ama Allah'a giden yolları görememişler. Bak bir şey söyleyeceğim size. Halil Talha evlat ellerinizden öper, beş yaşına girecek. Hanımla bahçede oturuyoruz, sineklerden rahatsız oldu. Oflayıp puflama derecesine gelirken Halil Talha, bak arada böyle ufaktan şu yediden yetmişe herkesin alacağı ders var ya, ne dedi biliyor musunuz? Anne onların da görevi var, görevleri bitince gidecekler zaten. Görevi anladıysa görev veren olduğunu da bilecektir bu çocuk. İşte bir bilim adamı bunu görememiş acaba. Bu değerlendirme yapamamış ya. Ya elhamdülillah olaya böyle bakmak gerekiyor. O yüzden işte manaya harfiyle bakan ne der? Ne güzel yaratılmış der. Mana ismine bakan ne der? Ne güzel. Ne güzel deyip çirkinleştirme. O yüzden abiler biz vahiy ve Kur'an çıkararak bakamayız yani. O yüzden mesleklerin iç yüzünü görememişler. Çünkü üstadın yanına abiler gelmişler. Ne demişler? Muallimlerimiz, öğretmenlerimiz bize Allah'tan bahsetmiyorlar. Bize Allah'ı anlat. Üstad ne diyor? Ki biz olsak ne deriz? Vay böyle iş mi olur lan? Hadi kalkın. Sen benim çocuğuma... Üstad ne diyor? Siz muallimleri değil ne anlatıyorlar onu dinleyin. Çünkü ondan, onların anlattığı her şey Allah'tan haber veriyor. Her bir fen Allah'tan haber veriyor. Yani diyor ki o bir, o öğretmenin ağzı bir mektubun kılıfı gibi olmuştur. Sen diyor o mektubun o kılıfını, yani zarfı yırt, ondan çıkanlar yazılar işte o mektup gibi. Al diyor onları oku. Ya inanılmaz bir bakış açısı değil mi ya? Ben hayranım ya. Elhamdülillah Kur'an'ı bir bakış. Kur'an'ı bir bakış. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam da sahabe Efendimizle beraber giderken herkesin burnunu tıkayıp da pis bir koku var deyip kaçtığı yerde bir hayvan leşi var. Herkes farklı yöne giderken Efendimiz Aleyhisselam yanına gidip Rabbim ne güzel dişler yaratmış diyor. Nazar ve niyet, manaya harfi, mana ismi o sözün içinde gizli işte. Olaylara nasıl baktığınla alakalı. Gördün mü acaba? Elhamdülillah. Ey insanlar, size bir misal verildi. Hac suresi.
Şimdi onu dinleyin. Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız, taptıklarınız bir araya gelseler bir sineği bile yaratamazlar. Bir sinek de onlardan bir şey kapsa geri alamazlar. Evet, sinek de aciz, isteyenler de aciz. Şimdi sineğe bu nazarla baktığın zaman değil mi ya? Kendini aczini, acziyetini anlayıp kadir olan zatı bulabiliyorsun işte. Şimdi her şeyin iki ciheti var. Bir ciheti hakka bakar, bir ciheti halka bakar. Yani bir Allah'a bakar, bir de sebeplere bakar. Allah'tan gayrı her şey için halk demiş üstad. Halka bakan cihet, yani dünyaya baktıran cihet, Cenab-ı Hakk'a bakan cihete, yöne tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası olur diyor. Şimdi bu nasıl anlayacağız? Çok güzel bir tabir. O yüzden diyor böyle bir perde olması lazım. O yüzden nimete bakıldığı zaman mün'im. Nimete baktığında nimeti vereni gör diyor. Bir sanata baktığın zaman, yani bir elmaya baktığın zaman saniyi gör, sanatkarı gör diyor. Bir sebep gördüğün zaman sebebin de müessirini gör diyor. Şimdi burada şu demek değil. Abi o zaman yaşamayalım. Yani sebeplerden sıyrılalım, hiç temas etmeyelim. Hayır. Yani Allah'tan gayrı olan her şeyle bir temasın olsun ama temas ettiğin her şey Cenab-ı Hakk'a bakan yöne bir tenteneli perde olsun ve şeffaf cam parçası olsun. Nasıl olacak? Tenteneli perde. Tül gibi düşün. Jaluzi oluyor ya mesela, şöyle çeviriyorsun, şöyle geliyor, açılıyor veya böyle tül olur. Tül yani arkadakini tam sana şey yapmaz, yakına gitmen lazım biraz. Yani net göstermeyebilir. Bu herkesin haline göre değişir. Çünkü eğer ki biraz gafletli bir halde yaşıyorsan senin için sebepler bir tenteneli perde, tül gibi olabilir. Bizzat baktığın zaman böyle önce tülü görürsün, tülün arkasında ne var diye sonra onu görebilirsin. Ama bazıları için de diyor ki imanı kuvvetlidir, nazarı kuvvetlidir, niyeti sağlamdır. Ona her şey şeffaf cam parçası gibi. Yani cam yokmuş gibi refleks olarak baktığı anda Allah'ı görür. Biz elmaya ilk baktığımız zaman aç, aç olduğunda hemen miden nazarıyla bakıyorsun. Ulan çok acıktım diyorsun. Isırıyorsun, karnın doyduktan sonra elhamdülillah Rabbim ne güzel yaratmış. Bak gördün mü, bir aşaması var. Ama kalbi imanla bezenmiş olan bir mümin elhamdülillah Rabbimin benim için hazırladığı nimetler tefekkürünü yapar, öyle diş alır. Kiminde tenteneli perdedir, kiminde cam parçası. Şeffaf. Yani cam yokmuş gibi davranabilir. Bu da bizim yaşayışımıza göre değişebiliyor. Yani bize refleks olması lazım. Refleks kardeş, refleks. Nasıl ki şu parmağını gözüne getirdiğinde gözünü böyle kapattığın gibi aynı şekilde Cenab-ı Hak'la irtibatımıza zarar verecek her şeyde böyle refleksi göstermemiz gerekiyor. Her baktığın şeyde bizzat Cenab-ı Hakk'a giden yollar bulman gerekiyor. Çünkü biz onun için varız. Allah'a giden yolları çok kaybediyoruz. Mesela musibetler anında başımıza sıkıntı geldiğinde sabır ilk anda gösterilendir. Niye? Refleks olursa Allah'tan geldiğini bildiğin için ondan istersin. Diğer türlü koştur et şöyle yap bilmem ne. Sonra ne yap? Kenara çekil, işimiz Allah'a kaldı de. Sonra Allah'ım sen bana sabır ver de. Ne oldu? Onlardan bulamadın. Onları ilah yaptın. Allah'ı mı haşa esbab yaptın? Orada medet ummadın. Onlar işini halledemedi. Sonra Cenab-ı Hakk'a mı geldin? Nankörlük değil mi bu? Gördün mü bak. Onun için tenteneli perde olmuyor. Bazen kalın duvar bile oluyor. Başvurduğumuz şeyler kalın duvar oluyor. Yani elma onun için bile kalın beton olabiliyor. Allah'ı göremiyor. Allah'la arasına engel olabiliyor. Bu aynı zamanda bir aynadır. Aynada güneşi gördüğün zaman ne yaparsın?
Aslına dönersin, öyle değil mi? Aslında elma da bir gölgedir. O cihetle bak, gölgeyi gördüğün zaman aslına dönersin. Ama ve lakin sen güneşin önüne aynayı getirirsen ne oldu? Güneşi kapattın. Biz gözümüzün önüne mahlukatı, anamızı, babamızı, kardeşimizi, evladımızı, işimizi, her şeyimizi Cenab-ı Hakk'a bir ayna yapmamız lazımken Allah'ın önüne getiriyoruz. Allah'ı kapatıyoruz haşa. Evet, adam belki manaya harfiyle bakıyor ama nefsine manaya harfiyle bakıyor. Gördün mü Hacı abi? Çünkü onlar Allah'ı unuttular, Allah da onlara nefislerini unutturdu. Allah korusun. Bir adamın Allah'ı unutması ve neticesinde Allah da ona nefsini unutturması nasıl oluyor biliyor musun? İnsan Allah'ı unuttuğu anda nefsi ona dost olursa düşmanını unutur. Nefsiyle dost olduğu zaman da tamam artık bitti. Adam firavun oldu. Öyle bir haldeyiz. Yani adam, çünkü nefsimizi unutmadığımızda nefsimizin düşman olduğunu farkına varırız. Nefsini unutursan hevasını ilah edinenleri görmedin mi diyor ayet-i kerime. Nefsini ilah ediniyor adam. Allah korusun, böyle bir tehlike var yani. Evet, her bir eşya Cenab-ı Hakk'a götürüyor demiştik. Yani o yüzden, o yüzden abiler esbab dairesinde şu an yaşadığımız alem, maddiyatla meşguliyetimiz çok olduğu zaman, Cenab-ı Hakk'a vakit ayırmadığımız zaman, afaki olaylarla, siyasetle, gündemi takip ederek, çok açık söylüyorum. O kaotik yaşamı takip etmeye başladığı anda o meşguliyeti çok olan bir kişi kalbinin ve ruhunun bakımlarını yapmazsa, o manevi bakımlarını yapmazsa gaflete dalar, o kişi gafil olur, Allah'ı unutur, aklı meaş olur diyor. Aklı meaş sürekli sürekli geçim derdini, onu bunu ne yiyeceğiz, ne yapacağız, kış gelecek, öyle olacak. Arabanın bakımları vardı, yarın ödemeler var. Şu an bile ders dinlerken aklına neler neler geliyor. Aklı meaş olmuşuz. Gördün mü Hacı abi? Gaflet dediğimiz olay böyle işte. Samimi, saf bir şekilde o penceremiz temiz değil yani. Cenab-ı Hakk'ın arasında çok sisli, çok sisli camlarımız var. Rabbimizi muhafaza etsin. O zaman gelin son birkaç bir şey söyleyip olayı bitirelim. Bu musibetlere, bu sıkıntılara hani dedik ya işaret parmağı gibi bakacağız diye. Evet, insanın başına bir sıkıntı geldiğinde, musibet geldiğinde o zaman şöyle diyecek. Yani birkaç yöntem cihetiyle baktığın zaman evet yani Rabbim dünyaya dalmıştım, kendini bana hatırlatıyor. Musibete böyle bak. Ondan sonra de ki ha ben biraz haktan sapmıştım değil mi? Yani beni tekrardan Cenab-ı Hak rotama sokuyor diye bak. Sonra yaptığım hataların neticesidir, gelecek mükafatların başlangıcıdır diye bak. Çok günahkarım, bu musibetler bir kefaret oluyor inşallah. Cenab-ı Hak beni temizliyor diye bak. Sonra Cenab-ı Hak beni terk etmemiş diye bak. E ne oldu? Musibet Allah'la senin aranı iyi tutmadı mı şimdi? O musibet nimet olmadı mı? Gördün mü acaba? Hayatında her şeye öyle bak. Manayı harfiyle bak, manayı ismine bakma. Ki bugün Cenab-ı Hak'la uzaklaşmamızda en büyük sebeplerden birisi de o oluyor. İşaret parmağı olarak görmüyoruz. Ondan sonra şöyle bir soruya yamuluyoruz hemen. Neden işte Kur'an güneşten felsefenin, fencilerin bahsettiği gibi bahsetmiyor? Helyum gazının şu kadar füzyon, bu kadar tepkime, bilmem hidrojen, bilmem patlama, şu falan, yanmalar, tepkimeler, saatlerce şu kadar çapı vardır, şu kadar enerji verir diye bahsediyor. Allah'ı göremiyor kitap gibi. Kur'an güneşten nasıl bahsediyor? Dönen bir lambadır diyor. Bu mudur açıklaması? Bak, dönen bir lambadır diyor. Yani Bu kadar büyük olan, gaz yağsız, kömürsüz, odunsuz yanan, dünyadan bir milyon kat büyük olan güneş için döner bir lambadır diyor. Elma neyse güneş de odur. Allah katında. Bir zerre neyse güneş de odur. Yani sizin o taptığınız güneş, çok ehemmiyetli gördüğünüz o güneş, elma nasıl ki Allah'a işaret ediyorsa o güneş de Allah'a işaret eden bir parmaktır. Parmakta takılı kalma. Nereyi gösteriyor ona bak. Güneşe baktığı zaman bir mümin güneşi alır, kenaraya koyar. Güneş nereyi gösteriyor? Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetini görür, rububiyetini görür. Kainatı nasıl terbiye ettiğini, nasıl onu bir zemberek olarak kainatın dengesinde mizan ve intizamla onu merkez yapmıştır, onu görür. Rahmetini, merhametini görür. Bak onun varlığıyla Cenab-ı Hak günleri, değil mi? Geceleri, mevsimleri, ayları tayin etmiştir. Ekeriz, biçeriz, ona göre gıdamızı alırız vesaire vesaire. Ne oldu bak, güneş gitti, güneş neleri işaret ediyor ona bakarız biz. Hayat budur ya, hayata böyle bak. Anana da böyle bak, babana da böyle bak, evladına da öyle bak. Evladın veya hanımın Allah yolundan seni uzaklaştırıyorsa sana mana ismi olmuştur. Manayı harfi olmamıştır. Açık ve net yani. Bak hanımı izin vermiyor derslere gelsin, onu dinliyor. Bak gördün mü? Allah'ın önüne engel oldu işte bak. Manayı ismi oldu. Allah'a götüren işaretler yok yani, okuyamıyor onu. Rabbim o yüzden hayatta temas ettiğimiz her şey, her şeye bir işaret parmağı olarak bakmayı nasip etsin ve bu idrakle seçelim artık. Yani baktığımız şeylerde Allah'a götüren bir işaret parmağı var mı? Yoksa kabul etme kardeş. Yoksa kabul etme. Kendine çevirmişse parmağı bakma ona. Nereyi gösteriyor ona bak. Bugün hizmeti Kur'aniye'de ben de öyleyim. Serkan Aktaş şu hakikatlere nedir? Bir aynadır, ayna. Beni güneş zannetmeyin. Beni güneş zannetme kardeş. Ben bir sebebim. Benden hakikate git ya. Bu adam neyden bahsediyor diye. Ama ben burada perde olursam, bir duvar olursam bittim ben. Yani ondan sonra övüyor adam. Şöyle abi sen böyle filan. Adam saplanıp kalıyor. Kendi saplayıp kaldırma adamı. Yani sen aradan çekil diyor ya. Sen çekil aradan, adam hakikati görsün. Bugün Cenab-ı Hak bizde elhamdülillah ne yapmış? Bak hakikatleri bir ayna yapmış, bir vesile yapmış. Ben kendimi öyle görmek zorundayım. İnşallah öyleyim de. Nefsin çok oyunu var çünkü. Düşünsenize bir maşa, uzun bir maşa olsun abi. Battal bir maşa olsun burada. Ben köfteyi aldım sana uzattım. Ya maşaya sarılıp da teşekkür eder misin sen? Canım maşam, teşekkür ederim maşam, öpeyim maşam, öyle paşam, öyle maşam. Deli misin derler ya. Maşaya teşekkür edilmez kardeş. Maşayı tutan ele teşekkür edilir. Serkan Aktaş da Fatih Yağcı da Sözler Köşkü de Maksat yüz on dörtte bizler hakikate birer maşayız. Köftedir hakikatler. Bak bugün burada Risanlılar köfte. Değil mi? Bu ayetler köfte, hadisler köfte. Cenab-ı Hak beni maşa yapıyor, alıyor, sana uzatıyor. Sen Kur'an'a teşekkür et. Nur'a teşekkür et. Bize değil. O yüzden biz de haddimizi bileceğiz yani. Sevdiğiniz insanlara da böyle bakın. Manayı harfiyle bakın. Allah'a giden işaretler görün. Kişi kendinde seni saplıyorsa ondan kaç. Ondan kaç. Allah muhafaza. Evet, çünkü güneşe bakıp Allah'ı tanıyoruz. Güneşe bakıp tapıyor. Nücumperest oluyor. Yıldızlara tapıyor. Şu burçlarla hayatını belirleyenler var ya, aman ha diyor. Bak sen oğlaksın, bu ay evlenme, taklaya gelirsin. Bu ay diyor bak güzel diyor. Bak terazide diyor çok dengeler diyor çok Hassas. Yatıralım bir şeyler kazanacağız diyor. Bak gördün mü yani? Hakikatin yolu çok şaşırmış. Rabbim bulmayı nasip etsin bizlere inşallah. O cihetten bakmak. O yüzden işte hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Münevverül kalp bilen olan bir abid diyor. Kalbi imanla bezenmiş olan bir abid, bir kul. Küre-i arz diyor bomba olup patlasa velev ki olduğu yerde onu korkutmaz. Kudreti semedaneyi diyor temaşa eder. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudretini görür. Her şeyin ona muhtaç olduğunu, onun hiçbir şeye muhtaç olmadığını temaşa eder diyor. Ayak ayak üstüne atar diyor, kahvesini içer belki de. O yüzden bu olaylar sizi korkutmasın. Dünya şöyle olabilir, ne olursa olsun kardeş, kainatın sahibi var. Hakim Allah değil mi ya? Yaratan o değil mi? Yani biz la ilahe illallah dediğimiz zaman kardeşim yani hayatına yansıması nedir sorsana. İman hayata hayat olmuş mu ya? Adam iman ettim diyor ama hayata tesiri yok. İsyanla tesir etmemiş adama. O yüzden yani Allah'ın bir olmasının sana faydası ne? Ben sana soruyorum şimdi bak. Yani iman ettin, Allah var dedin. Var olmasının sana faydası ne? Allah birdir dedin. Sana faydası ne hacı abi? Eğer bu cihetten bakarsan bir karıncayı gördüğün zaman musibet anında bir karınca senin sıkıntını alır mı? Alır. Nasıl alır biliyor musun? O karıncaya baktığın zaman onu sahipsiz bırakmayan, değil mi? Bir arıyı gördüğün zaman onu yasupsuz, yani kraliçe arısız bırakmayan kudreti ezeli. Onun donanımını vermiş, silahını, besinini, yaşam alanını tayin etmiş. Hayata karşı nasıl duracağını, nasıl bir savunma mekanizması geliştireceğine yardımcı olmuş. Ondan sonra denizin dibine iniyorsun, gözle göremediğin kum tanesinin altında yaşayan o canlılar, o hürdebini, mikroskobik canlılar, onların silahları, donanımları küçücük, gözle göremiyorsun. Onların midesini tanzim etmiş, gıdasını vermiş. Gökyüzüne çıkıyorsun, güneşe bakıyorsun, gaz yağsız, kömürsüz, odunsuz onu yandırıyor. Tesbih tanesi gibi bütün gezegenleri elinde idare ediyor. Beni mi görmeyecek? Beni mi tanımayacak? Benim kalbimdeki iniltiye cevap mı veremeyecek? Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Hayata bu cihetle bakacaksın. Başa ne geliyorsa onun izniyle geliyor. Bitti. Ondan habersiz gelmiyor. Bitti. Gördün mü hacı abi? Karınca sana mürşid-i Rabbani oldu. Başındaki sıkıntı sana mürşid-i Rabbani oldu. Elhamdülillah. Hakkınızı helal edin. Allah rızası için El Fatiha.